Kardeşleri birbirine düşman eden uğursuz. Uğursuz. Neredeymiş kara kedi? Ha? Ne anne ama bir dur bir saniye ya.
Yeter artık.
Kara kediyim şu an hesabını soruyorum.
Gel yukarı çık.
Bırakır mısın ya? Kara kedi. Neredeymiş kara kedi?
Yukarı.
Haniymiş kara kedi? Neredeymiş kara kedi? Haniymiş kara kedi? Sus. Aman ya. Sus. Sus. Kara kedi.
Tamam. Tamam. Gel annem gel. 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 Gel.
Özür dilerim teyze. Bu kadar içmesine izin vermemeliydim. Sabah uyanınca çok utanacak. Söylediği şeyler çok tuhaftı değil mi? Yani nereden gelir ki insanın aklına öyle şeyler? Sanki şey gibi yani hani bir şey biliyormuş da konuşuyormuş gibi. Gibi yani hani bilmiyorum. Ay Yıldırım Bey'e... Yıldırım Bey ne alaka zaten onu hiç anlamadım da. Hani ettiği laflar, bir de ona söylemesi falan. Ne bileyim bambaşka tuhaftı yani.
Sen de üstünü değiş hadi. Ben buradayım. Kızım. Ay dur su. Su koyuyorum sana. Gel. Gel. Gel annem. Gel.
İstemiyorum.
Hadi yavrum. Gel anneciğim.
İstemiyorum.
Tamam gel bir lokma.
İstemiyorum.
Yavrum bir lokma şundan.
Ya istemiyorum ya. İstemiyorum.
Tamam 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 tamam.
Git. İstemiyorum. Git, istemiyorum.
Ya yavrum tamam dur kalkma.
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Kalkma düşeceksin. Ne olur düşeceksin ya.
Hiçbir şey istemiyorum.
Düş... Tamam düşeceksin.
Git istemiyorum. Git istemiyorum ya.
Tamam tamam tamam.
Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden de kara kediden de nefret ediyorum. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben ya? Teyze.
Dün geceyle ilgili önemli olan tek şey senin içki içmiş olman. İlaç kullanırken kendini, ya kendini kaybedecek kadar içmiş olman.
Anne. Anne gerçekten dayanamıyorum artık.
Ya tamam neye dayanamıyorsun? Söyle bana ya. Söyle, söyle konuşalım.
Ya sana dayanamıyorum. Sana dayanamıyorum. Her şeyin sebebi, bütün hatalarımın sebebi sensin. Oldu mu?
Nefret ediyorum ya. Herkesten, her şeyden nefret ediyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Söylemiştim, kapalı. Zaten telesekreterden özür dilemek pek de iyi bir fikir değil. O yüzden yeme artık kendini.
Benim yüzümden ya. Benim yüzümden.
Ne oldu hayat? Yani tam olarak senin yüzünden ne oldu?
Kızgın işte bana. Biliyorum yani rezil ettim onu. Uf, çok kötü saçmaladım ya. Çok kötü.
Sadece saçmaladın yani. Hayır, o kadar basitse niye sabah sabah annenle kavga edip buraya geliyorsun?
Sen annemle kavga ettiğimi nereden biliyorsun ya? Hayırdır, görmeyeli kanka mı oldunuz?
Detaylara takılmayalım ama. Gece sadece saçmalamış bir sarhoşa göre ayık halin fazla agresif, fazla üzgün ve fazla panik.
Tabii sana göre fazla. Sen insanları utandırınca utanmayan cinstensin çünkü. Biz seninle aynı cinsten değiliz. Ondan oluyordur belki bunlar. Hı? Neyse, eniştem de ortalarda yok zaten. Burada seninle sinir harbine girecek değilim. Gidip ikisinden de özür dileyeceğim. Çünkü yaptıklarımdan köpek gibi utanıyorum. Oldu mu?
İkisi? Teyzenle enişten yani, doğru mu?
Evet doğru. Ne oldu, beğenemedin mi?
Yo. Sadece benim bildiğim dün gecenin iki mağduru daha var. Annen mesela. Utanmadı mı acaba? Ya da yakasına yapıştığın adam. Onlara neden özür yok?
Ne söyletmeye çalışıyorsun sen bana ya? Ağzımı mı arıyorsun?
Arasam bulacağım bir şey mi var?
Uğraşamayacağım artık senin.
Uğraşamayacağının farkındayım.
E çekil.
Teyzeni daha yeni tanıyorsun hayat.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Anneni doğduğundan beri tanıyorsun.
Ne demek oluyor diyorum.
Sen düşün. Bir tarafı kırıp döküp diğerini yüceltirken otur, ne demek istediğimi uzun uzun düşün. Eve geç kalma. Annem merak ediyor.
Pardon desey.
Tamam, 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 tamam. Tamam, sakin ol.
Oh. Benim, benim kafam çok tuhaf oldu. Açlıktan herhalde. Açlıktan. Çok tuhaf oldu.
Hayat? Hayat no, ne oldu? Bir şey olmuş. Bir şey, bir şey olmuş. Ne oldu kızım söylesene.
Bence biraz yalnız kalmak istiyor. Ve bizim de yani benim sizinle konuşmam gereken bir şey var.
Bir şey oldu değil mi? Sokakta bir şey oldu. Ben biliyorum bu suratı. Bir şey olmuş.
İsterseniz daha rahat konuşabileceğimiz bir yere gidelim.
Ha lütfen söyle. Bu, bu- burada söyle.
Yok, burası olmaz. Lütfen, çok vaktinizi almayacağım.
E, telefonu almıştım da.
Ay.
İmkansız. İmkansız biliyorum. İmkansız. Biliyorum imkansız. Ama... Ama tam... Tam ne, ne olduğunu da bilmiyorum. Benziyordu ama... Be, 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 benzemiyordu da yani ben... Ben, ben yüzünü seçemedim. Dışarıdaydım, sokakta yürüyordum. Birden omzuma çarptı biri. Sanki... Sanki bilerek çarpmış gibiydi ben. Ben yüzünü seçemedim ama hissettim. Çok, çok, çok tuhaf, çok tuhaf bir şey hissettim. Çok, çok korkunç, çok tanıdık bir şeydi. Çok, çok tuhaftı. Çok tuhaf.
Neden bahsediyorsun sen?
Ben deliriyorum galiba. Ben deliriyorum galiba. Ben, ben yüzünü bile görmedim bir adamı. Babam sandım. Ben dün geceden beri bütün gün dışarıdaydım galiba. O yüzden kafam gitmiş olabilir.
Gereksiz. Zaten yeterince psikolojik sorunlarım var. Sokaktaki adamları hayalet sanmam falan. Buna hiç ihtiyacın yok. Psikoloğunla konuşursun geçer. Annene bir şey söyleme.
Söylemedim zaten.
Kimseye söyleme. Eğer annen duyarsa seninle alakalı endişeleri artar. Zaten sana kocaman yetişkin bir kız gibi davranmıyor. Gerçi yaşadığın onca trajediden sonra haklı da ama artık bu durumu kabullenmesi gerekiyor. Sana çocuk gibi davranması hiç sağlıklı değil.
Değil.
Hayal'e de bir şey söyleme, korkabilir. Yani hayaletten değil, psikolojik sorunları olan kuzeninden korkar. Yani hayatcığım, yine benden başka kimsen yok.
Sen beni affedebilecek misin teyze? Ben bu sabah çıktım. Sonra sonra buldum şirkete eniştemle konuşmak için ama eniştem yoktu. Ben o kadar üzgünüm ki. Teyze ne olur, ne olur izin ver. Ben düzelteyim hatamı ne olur.
Enişten senin muhatabın değil. Yıldırım Bey'den özür dileyeceksin.
Bu adamdan nefret ediyorum.
Edemezsin.
Ya hayatımdaki en önemli iki kadını birbirine düşman etti. Ya ikinize de gönlünü eğlendirdiği için ben, ben teyzemi tanımadan büyüdüm. Hiç olmasaydı, hiç girmeseydi hayatınıza. Belki o zaman, o zaman annem, annem belki içine atardı. Unuturdu. Ya o adam sana sadık kalsaydı keşke. Belki en başından biz kocaman bir aile olabilirdik.
İkisinden de özür dileyeceksin. Eğer beni düşünüyorsan akıllı olacaksın. Duygularınla değil aklınla hareket edeceksin. Hatta hayatçım, annen gibi değil, teyzen gibi olmak istiyorsan teyzenin aklıyla hareket edeceksin. Yeni telefonun. İçinde hat da var.
Sen bana bir de hediye mi aldın?
Hak etmediğinin farkındayım. Ama ben senin anne yarınım değil mi?
Ya da tekrardan çok teşekkür ederim teyze telefonum için. Ha, anne bak yeni telefonum kaydet.
Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Bu ne bu bak. Bak. Baksana ne yazıyor burada, ne bu?
Boşanıyor musunuz siz? Boşanıyor musunuz anne? Bir şey söylesene. Bir şey söyle anne. Konuş diyorum. Konuş. Açıkla bunu ya. Açıkla. Ya bırak, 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 yapma. Bırak bir şey söyle. Açıkla bunu. Ne bu?
Nereden buldun onu?
Nereden buldun? Nereden buldun diyor ya. Ya nereden buldun diyor ya. Nereden buldun diyor anne.
Kızım.
Sen nasıl bir kadınsın ya? Sen nasıl bir kadınsın? Nasıl bir annesin sen? Annesi insan. İnsan mısın sen be? İnsan mısın anne sen? İnsan mısın? Gizli gizli boşanıyorsunuz. Senin bana söyleyecek bir şeyin yok mu? Yok mu bana? Bana ya bana bana kızına.
Sadece yırtık bir kağıt parçası.
Yalan. Yalan. Yalan yalan. Babam babam bavulunu alıp gitti. Gitti ya babam bavulunu.
Yeter! Evet. Baban bavulunu alıp gitti. Açıklama mı bekliyorsun? Ha? Benden. Git babandan iste.
Bu kadar mı anne ya? Bu kadar mı yani? Hı?